Bakış Haber'den herkese merhaba. Bugün pazartesi pazarındayız. Fiyatlardaki son durumu ve alışveriş atmosferini sizlere aktaracağız. Haydi buyurun pazarı keşfe çıkalım.
İş mi diyorsan keza iş o kadar yok. Millete alım gücü zannetmem ki o kadar var. Çünkü yetişmiyor. Kış ayıdır. Doğalgazı var, elektriği var, suyu var, okul masrafları var. O yüzden vatandaş yetiştiremiyor.
Pazar ucuz bakın, her taraf hepsi yirmi beş lira. Portakal, başton, kanlı başton, mandalina yirmi beş lira, ucuz yani.
Fiyatlarımız uygun ablacığım. Bak abimize poşet verdik. dört beş poşet almış, iki yüz lira tutmuş.
Ablam marul yirmi beş lira, kıvırcıklar da aynı yirmi beş lira, havuç yirmi lira, turplar otuz yirmi beş lira değişiyor, kaliteden kaliteye değişiyor. Karnabahar, brokoli zaten ucuz zaten. altı hani halde on sekiz lira, yirmi beş lira satıyoruz mecbur yani. yedi lira bir kar şey bir şey değil yani ya bu devre göre.